Kurtla eşek tartışıyormuş. Kurt demiş ki bak çimenler yeşildir. Eşek demiş ki ne alakası var? Kırmızıdır çimenler. Otlar kırmızıdır. Kurt bayağı canı sıkılmış. Demiş ki kralımıza gidelim. Kral aslana soralım. Kralın yanına varıyorlar. Aslan konuyu dinliyor ve kurdu cezalandırıyor. Eşek sen haklısın diyor. Git buradan diyor. Eşek gidince kurt diyor ki efendim kralım siz de bilmiyor musunuz diyor otların yeşil olduğunu. Kurdum diyor aslan biliyorum ama sana niye ceza verdim? Çünkü diyor eşeklerle tartışılmaz. Bir delille, bir ispatla 40 alimi, 40 profesörü yenersiniz. Ama 40 delille bir cahili yenemezsiniz. Onun için cahillerden, hakikati dinleyip, anlayıp kabul etmeyen insanlardan uzak durunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.